Merhaba sevgili dostlar. Ordu İkizce'deyiz. Burası e, İkizce merkez. Şifalı suyumuz var burada. Bu gördüğünüz suyumuz e, yaralara, zonaya, birçok şeye iyi geldiği söyleniyor. E, ve bu hastalıklarla mücadele eden dostlarımız da söyledi. E, şifa olduğu söyleniyor. İnşallah biz de alacağız. Bir tane yakınımız var. Onun bir rahatsızlığına iyi gelecek mi gelmeyecek mi bakacağız inşallah. Allahü Teala'nın e, izniyle şifa olacak mı göreceğiz. E, böyle rahatsızları, cilt rahatsızlıkları olan e, kardeşlerimiz, dostlarımız e, yolun kenarında merdivenden iniliyor. E, bu şekilde iniyoruz buraya. Şurada merdivenimiz var. Buralar biraz çamurlu. Orman kenarı olduğu için böyle bir merdivenimiz var. Merdivenden aşağı inerek buraya geliyoruz.